Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Achievement serimin bu bölümünde Meetings in Outrealm serisi birin görevlerini tamamlayacağız. Hadi başlayalım. İlk görev çok oyunculu modda beş defa domain tamamlamanızı istiyor. Bu görevi yapabilmek için herhangi bir domaine girdikten sonra match tuşuna basın. Bu tuşa bastığınızda otomatik eşleşme bulacak ve rastgele kişilerle beraber savaşacaksınız. Ya da bir arkadaşınızı ziyaret ederek iki kişiyle savaşarak da bu görevi tamamlayabilirsiniz. İkinci görev bizden çok oyunculu modda beş tane yemek yapmamızı istiyor. Üçüncü görev bizden çok oyunculu modda bir kez Anemo boss'unu öldürmemizi istiyor. Dördüncü görev bizden çok oyunculu modda bir kez Elektro boss'unu öldürmemizi istiyor. Beşinci görev bizden çok oyunculu modda bir kez Geo boss'unu öldürmemizi istiyor. Altıncı görev bizden çok oyunculu modda bir kez Cryo boss'unu öldürmemizi istiyor. Yedinci görev bizden çok oyunculu modda bir kez Pyro boss'unu öldürmemizi istiyor. Sekizinci görev bizden çok oyunculu modda bir kez Oceanid boss'unu öldürmemizi istiyor. Dokuzuncu ve son görev bizden çok oyunculu modda bir kez haftalık kurt boss'unu öldürmemizi istiyor. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur arkadaşlar. Bu serinin yeni bölümlerini hazırlamaya devam ediyorum. Ve eğer merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Kısa süre içinde cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.